Ondan ötesinin bu bölümünde de işte bu önemli konu değerlendirilecek. Berlin'e çevireceğiz kameralarımızı. Bakan Bozkır, T R T Haber muhabiri İlknur Gönültaş Kasap'ın konuğu olacak. Hemen sözü kendilerine bırakalım.
Evet, Türkiye yedi Haziran seçimlerinden sonra özellikle son bir aylık zaman diliminde terör olaylarına sahne oluyor. Türkiye'nin terörle mücadelesi sürüyor. Ancak bu mücadele topyekun bir mücadele. Dolayısıyla uluslararası toplumun da Türkiye'nin yanında olması oldukça önemli. Sırf bu meseleyi anlatmak üzere Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Volkan Bozkır kısa bir Avrupa turuna çıktı. Şu anda da Berlin'deyiz. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Dün Avusturya'dan başladınız temaslarınıza. Ee, orada önemli e, sonuçlar alındı. Avusturya e, temasları nasıl geçti ve masada neler vardı?
Şimdi Avusturya'daki temas aslında e, Avrupa Birliği e, Genişlemeden Sorumlu Komiseri Avusturyalıdır. Ve Viyana'da olduğu için oraya gittim kendisiyle görüşmeye. Yaklaşık iki saat süren bir görüşme oldu. Tabiatıyla Avrupa Birliği'nin önemli bir kişisi. E, daha önce telefonla e, çok görüşmemiz olmuştu ama e, oradan gelen mesajlar ve bizim e, telefonda derdimizi tam anlatamadığımız kanaati kendisiyle görüşmeyi mecbur hale getirdi. Çok yararlı bir görüşme oldu. E, ve özellikle terörle mücadelede e, Türkiye ile bazı Batı ülkeleri arasında bir yaklaşım farkı olduğunu ifade ettim. Yani Türkiye'de terörist aynıdır. Hangi örgüte bağlı olursa olsun teröristtir. Terör ayırt edilmeksizin terördür. Avrupa'da adeta bazı terör örgütleri bana zarar vermiyor, benden uzak kalsın, ben de onlara dokunmayayım. Ama bazı terör örgütleri bana zarar verebilir. Yani bu ayrımdan dolayı hem Türkiye'de Batı ülkeleriyle ilgili bir yanlış kanaat oluşuyor, hem de bizim çok önemli bir anımızda dostlarımızı yanımızda görmek istiyoruz, dayanışma içinde olmak istiyoruz. Bu mesajı verdim ve bu görüşmemiz sonrasında hemen akabinde de e, olumlu bir e, yaklaşım oldu ve Avrupa Birliği Komisyonu Sözcüsü P K K'nın e, terör örgütü listesinde bir örgüt olduğunu Avrupa Birliği'nin ve P K K'yı hiçbir şekilde desteklemediklerini, Türkiye'nin yanında olduklarını ifade eden çok e, bugüne kadarki en güçlü açıklamayı yaptı. Dolayısıyla bu bakımdan e, e, Johannes Hahn'la, genişleme komiseriyle Viyana'da yaptığım görüşme olumlu geçti denebilir.
Yani e, başladığınız bu temaslar ilk meyvesini e, çok kısa sürede verdi diyebiliriz.
Evet, yani bu tip e, sıkıntılı anlarda e, telefonla veyahut basın üzerinden mesaj vermek benim me- meslek hayatımda da doğru bulmadığım bir unsur. Yüz yüze temas, e, uzun e, uzun anlatmak, dinlemek, tenkitleri dinleyip cevap vermek sonuç veriyor. Bu da onun bir göstergesi oldu.
Efendim bugün e, Avusturya'dan Berlin temaslarına geçeceğiz. Burada da mevkidaşınızla görüşeceksiniz ve daha e, sonra da önemli başka görüşmeleriniz var. Bugün ne planlıyorsunuz?
Şimdi Almanya tabii <clears throat> Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkesidir ve e, son dönemde yaşananlar Almanya'yı Avrupa Birliği bakımından çok daha önemli bir konuma getirdi. Dolayısıyla buradaki siyasi karar mekanizmaları ve buradaki medya aslında diğer ülkelere de e, önemli e, mesajlar vermenin yeri. Bugün ben Avrupa Birliği Bakanı Almanya'nın e, çok değerli dostum Michael Roth'la görüşeceğim. Bir yemek yiyeceğiz beraber. Ve bu görüşmelerde de Dışişleri Bakanlığı'nın çok üst düzeyli büyükelçileri olacak. Dolayısıyla terörle mücadele, Türkiye'deki gelişmeler, bölgemizdeki gelişmeler, nasıl birlikte hareket edebiliriz, nasıl bir dayanışma içinde olabiliriz, bunları detaylı olarak görüşeceğiz. Avrupa Birliği sürecimizi görüşeceğiz. Onun dışında bugün Türkiye Almanya Dostluk Grubu Başkanı Frau Mütefering'le bir görüşmem olacak. Akabinde de akşam Deutsche Welle canlı yayınına çıkıp bu temasları sürdüreceğim. Yarın çok sayıda yerel basınla Süddeutsche Zeitung, Focus gibi mülakatlarım var. Onun dışında da e, e, yarın öğleden sonra Federal e, Bundestag e, Dışişleri Komisyon Başkanı Röttgen'le buluşacağız. Kendisi aslında Berlin dışındaydı ve bu görüşmeyi yapabilmem için e, onun için geri dönüyor. Onun dışında da eski Savunma Komisyonu Başkanı ve e, mecliste çok önemli bir kişi olan e, o, o şeyle de görüşeceğiz. Yani e, şu anda silahlanma e, ve yurt dışı e, bütün bu e, operasyonlarda e, savunma silahları e, konusunda Almanya'da karar merci olan kişilerden bir tanesi. E, akabinde de e, Cuma günü Londra'da e, Avrupa Birliği e, Bakanı Londra'nın e, on, e, Lidington'la e, görüşeceğiz. Lidington da e, aslında kendi evinde e, bir e, öğle yemeğinde e, buluşacağız. Böylece e, Almanya, İngiltere e, ve komisyonla bu temaslarımızı yoğun bir şekilde temaslarımızı sürdürmüş olduk.
Aslında baş aktörlerle e, büyük ölçüde görüşmüş gibi olacaksınız bu turda. Peki efendim, masadaki konuları başlıklarıyla geçtik ama e, her birinin içerisini e, açacak olursak terörle mücadele Türkiye için şu an çok önemli bir konuma geldi. E, özellikle çözüm sürecinin e, çok verimli sonuçlarının alınmaya e, başlandığı bir sürecinin ardından onu takip eden e, bu süreçte e, hem şehir içerisinde hem e, kırsal bölgede e, saldırılar, e, çeşitli eylemler, terör eylemleri düzenleniyor. E, bu noktada Avrupa'dan somut olarak ne bekleyeceğiz?
Şimdi çözüm sürecinin verimli sonuçları alınmaya başladığı anda dediniz ama çözüm sürecini başlatan aslında AK Parti hükümetleridir. Ve bugüne gelmesinin de tek nedeni AK Parti hükümetlerinin çözüm sürecine olumlu bakması, çok büyük siyasi riskler alarak ama esas hedefin Türkiye'de öteki kavramının kalkması, etnik kimliğine dayanılarak hiç kimsenin kendisini yabancı, öteki hissetmemesi amacıyla bu başlandı. Fakat bunun çok önemli bir noktası P K K terör örgütünün silah bırakması ve Türkiye'deki silahlı militanların yurt dışına çıkmasıydı. Ve bütün e, konuşulan noktalarda bunun e, olmazsa olmaz bir husus olduğu ortadaydı. Maalesef buna riayet edilmedi. Ve seçimlerden sonra e, gerçekten belki de seçim sonuçlarında Türkiye e, zayıf bir noktadadır. Hükümet e, kurulamıyor. E, dolayısıyla bundan yararlanalım zihniyeti içinde birdenbire işte e, silaha sarılma çağrıları, ateşkes bitti çağrıları ve onun akabinde de tabii terör eylemleri başladı. Ama Türkiye'de e, hiçbir zaman hükümetsiz kalmamıştır. Ve Türkiye'de de Türkiye Cumhuriyet Hükümeti olarak bugünün şartlarında dahi en önemli kararlar alınarak bu terörle mücadeleyi biz üç terör örgütüyle birlikte başlattık. Ve bizim bakımımızdan DAEŞ de aynıdır, D H K P C de aynıdır, P K K da aynıdır. Tabii bugüne kadar maalesef otuz altı şehit verdik. Çok sayıda sivil insanımızı kaybettik. Suruç'ta otuz, otuz iki genç kardeşimizi kaybettik. Ama bütün bunlar e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için, Türk milletinin gelecekteki huzuru ve güvenliği için atılması gereken mecburi adımlardır. Dolayısıyla barış süreci eğer devam edecekse bunun tek bir şartı vardır. Karşılıklı elimizi tetikten çekelim, karşılıklı silah bırakalım, böyle bir saçma kavram olmaz. Devletin güçleri her zaman e, devleti korumak için, ülkeyi korumak için gayet tabii silahlı olacaklardır. Buradaki mesele silah taşıma yetkisi olmayan, insanları öldürmeye yönelik amaçlar taşıyan terör örgütlerinin silah bırakmasıdır. Dolayısıyla barış süreci tekrar dönecekse geriye tek bir şartı var. Silahlar bırakılacak, sadece bırakılmakla da kalmayacak. Silahlar çimentoya gömülecek ve bütün Türkiye'de mevcut silahlı militanlar Türkiye'yi terk edecek. Bu eğer sağlanabilirse o zaman barış sürecinin, çözüm sürecinin tekrar başlatılması gündeme gelebilir. Biz bunu arzu ediyoruz ama buradaki artık top e, terör örgütlerinin vereceği kararda ve H D P'nin e, bir anlamda terör örgütüyle olan ilişkilerini gözden geçirmesi ve Türkiye Partisi olup olmadığını ispatlaması, terör örgütüne çağrıyı yaparken silahı bırakın, E, ve insan öldürmeyi bırakın, mutabakatlara riayet edin, Türkiye'yi terk edin çağrısını yaparsa ancak H D P Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının gözünde bir parti olarak gözükebilir. Bunun dışında da sadece ve sadece P K K terör örgütünün bir uzantısından başka bir konuma bundan sonra ulaşamaz.
Yani aslında şu gelinen süreçte H D P'nin koalisyon çalışmalarındaki görüşmeleri vesaire de bakıldığında, topluca değerlendirildiğinde çözüm sürecinin geldiği nokta ve belki masayı devirmeye kadar götürecek olan noktayı H D P mi planladı sizce? Yani bu, bu noktaya o mu getirdi, yoksa P K K terör örgütüyle ortak bir çalışmanın ürünü mü?
Şimdi bakın, e, İrlanda örneğine baktığımız zaman İrlanda'da terör örgütü I R A ve siyasi parti Sinn Féin aslında birlikte hareket ettiler. Biz de aslında Türkiye'de buna benzer bir yapı düşündük. Fakat arada çok büyük bir fark ortaya çıktı. I R A terör örgütüyle masaya oturan siyasi parti Sinn Féin, milletin seçtiği, milliyetçi olmasına rağmen halkın adaylarını tespit ettiği bir parti olduğu için I R A'yı silah bırakmaya zorladı. Kritik anlarda hep barıştan yana, demokrasiden yana ve çözümden yana davrandı ve bir anlamda İran'ın hareket kabiliyetini kısıtlayarak İran'ın silahlarını çimentoya gömmesini sağladı. Fakat Türkiye'de bu böyle değil. Ee, Türkiye'de P K K terör örgütü var, bir siyasi parti var. Fakat maalesef siyasi partiyi millet seçiyor ama milletin seçtiği adayları millet saptamıyor. Bunlar Kandil'de saptanıyor. Kandil'de saptandığı için de seçimler sonrasında ortaya çıkan yeni tabloda H D P, P K K'nın silah bırakmasını, Türkiye'yi terk etmesini sağlayabilecek bir güce maalesef sahip değil. Ya kendini ispat için bunu gerçekleştirir yahut da P K K'nın uzantısı olduğu gerçeğini üzerinden atamaz. H D P içinde son seçimlerde e, H D P'yi şirin gösterecek, e, terörist e, görüntüsünü kamufle edecek birçok insan dahil oldu. Ve bunlar da seçimler öncesinde ve sırasında e, Türkiye'deki seçmenleri belki de yanlış bir e, algıya götürebildi. Ama artık e, makyaj sıyrıldı ve gerçek yüz ortaya çıktı. Dolayısıyla bugün bakın seçim sonrası tabloda e, AK Parti e, elini taşın altına koymaya hazır tek parti. Biz hükümetsiz bırakmamak için ülkeyi çok önemli bir çaba içindeyiz. Bu C H P ile olur, M H P ile olur, bunun arayışı içindeyiz. Ama bir gerçek var, Türkiye'de hiçbir parti H D P ile bir koalisyonu e, istemiyor. Ve bunu e, yapacağı, yapması takdirde, yaptığı takdirde e, bir töhmet altında kalacağı görüntüsü var. H D P'nin buradan bu mesajı doğru alması lazım ve kendine çeki düzen verip bu beklenen açıklamayı yapması lazım. Avrupalı kişilerle konuşurken de burada da buralarda da öyle bir kanaat var. İşte H D P de bir partidir. Koalisyona girsin, e, şu olsun bu olsun. Ben şunu söylüyorum. Dün Hahn'a da aynı şeyi söyledim. H D P'ye destek verebilirsiniz, vermezsiniz. Bu sizin kararınız. Ama H D P ile bütün temaslarınızda şu üç soruyu sorun. H D P olarak P K K'ya terör örgütü diyebiliyor musunuz? İki, P K K'ya silah bırakman lazım diyebiliyor musunuz? Üç, P K K'ya al militanlarını Türkiye dışına çık diyebiliyor musunuz? Eğer bu soruları sorduğunuzda cevapları sizin düşüncenizin dışında alıyorsanız o zaman H D P ile ilgili olarak tavrınızı da ona göre düzene sokmanız gerekir diye söylüyorum. Bugün de söyleyeceğim, Londra'da da söyleyeceğim. Bütün temaslarımda da bunu dile getiriyorum.
Efendim, P K K terör örgütünün eylemlerine baktığımızda ve son birkaç başka eylemi de düşündüğümüzde DAEŞ, P K K ve D H K P C'nin sanki bir yerden hareket ediyormuşçasına eş zamanlı eylemler gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu tabloyu nasıl değerlendirmeli?
Şimdi söylediğimizi teyit ediyor aslında. Yani terör örgütü e, amacı insanları öldürmek, e, huzuru bozmak, anarşi yaratmak, ülkelere zarar vermek, istikrarı bozmak. Bütün terör örgütlerinin esas amacı budur. E, biz terör örgütleri arasında ayrım yapmayın, e, iyisi kötüsü olmaz derken yıllardır söylediğimiz bir şey bugün aslında e, kafalara e, dank diye vuruyor. Yani biz aynı anda DAEŞ terörüne, D H K P C terörüne ve P K K terörüne karşı mücadele başlattığımız zaman e, aslında e, birçok kimse e, ya niye işte DAEŞ'e başlat da P K K nereden çıktı, D H K P C nereden çıktı diyorlardı. Ama son saldırılar e, bizim yıllardır savunduğumuz görüşü teyit ediyor. Yani bir D H K P C teröristi Amerikan Başkonsolosluğu'na İstanbul'da saldırırken aynı gün P K K teröristleri e, Sultanbeyli'de e, bombalı saldırıda polislerimizi şehit ediyor. Aynı anda e, başka e, P K K teröristleri polislerimizi şehit ediyor ve e, DAEŞ teröristleri de e, astsubayımızı şehit ederek e, aynı şekilde birlikte bir kafa yapısına sahip olduklarını gösteriyor. Ama Türkiye e, bu Temmuz sonrasındaki operasyonlarda hiçbir ayrım gözetmeden DAEŞ teröristlerini, D A E S terörüne yataklık edenleri, D A E S terörüne yardım edenleri, P K K terörüne, D H K P C terörüne yardım edenlere büyük operasyonlar başlattı. Ve çok büyük zararlar verdiriliyor. İnşallah bunun üstesinden geleceğiz. Millet olarak, devlet olarak, hükümet olarak biz bunun üstesinden geleceğiz. Ama böyle bir anda Batı dünyasındaki dostlarımızı yanımızda görmek istiyoruz. Destekleriyle ve mesajlarıyla ve imkanlarıyla. Köstek olmalarını da arzu etmiyoruz ve bizim bugünün şartlarında yanımızda olanlar gelecekte dost olarak hatırlanacaktır. Eğer bugün bizim bu kadar önemli anımızda ve bölge istikrarı, dünya barışı, dünyanın terörden ayıklanması için yaptığımız mücadelede çok ufak tefek e, saiklerle bizim bize köstek olanlar olurlarsa da biz de bunları hiçbir zaman unutmayız.
Peki efendim, son olarak e, terör örgütlerinin e, şehir içinde ve özellikle asayiş e, kaygısı yaratacak şekilde e, eylemlerde bulunması e, ne ifade ediyor?
Terör örgütünün amacı zaten demin söylediğim gibi huzuru bozmak, e, güvenliği riske etmek, anarşi yaratmak, e, ülkelerin istikrarını e, zora sokmak, e, normal davranışları. <clears throat> Ama bu e, bir anlamda saman alevi gibi e, giderek azalan bir yapıdadır. Devlet güçlüyse terör kendisini güçsüz hisseder. Biz barış süreci e, başarıya ulaşsın, çözüm süreci e, sonuca ulaşsın diye aslında ölüm e, yaratmayan birçok eylemde e, hüsnü e, niyetle davrandık. Ama bizim bu iyi niyetimizi maalesef terör örgütü P K K istismar etti. Yapılanmasını o arada güçlendirdi. Çeşitli e, siyasi etkinliklerini, yapılarını oluşturdu. Ama bugün artık e, bunların devam etmesi mümkün değildir. Biz devlet olarak Türkiye'de hükümetin bir günü olsun, Sayın Başbakanımızın tabiriyle en önemli kararları Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti alacaktır. Hiçbir şekilde hiçbir taviz verilmeyecektir ve inşallah bundan başarıyla çıkacağız ve Türkiye Cumhuriyeti tekrar istikrarlı, güvenli, geleceğe umutla bakan, e, insanlarımızın e, yitirilmediği ve Türkiye'de hiç kimsenin etnik kimliğine, dini inancına veyahut yaşam biçimine bakılarak bir ayrıma tabi tutulmadığı, öteki kavramın hiç olmadığı bir Türkiye'ye gitmek istiyoruz. Bütün bu çabalar onun içindir.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, Türkiye terörle mücadelesini sürdürüyor. Bu noktada da kendini Avrupa'ya anlatmak için e, çaba içinde Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Volkan Bozkır da bugün Berlin'de temaslarını sürdürecek. Bundan sonraki duraksa İngiltere olacak.